Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, yapı yapacağız. Yanımda kırmızı burun var. E, ne kadar kırmızı olmasa da burnu. Yani kırmızı burun var yanımda. Hemen isterseniz yapıya başlayalım. Şöyle tatlı bloklar. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Yani hemen başlayalım. Şöyle ev bayağı bir yukarıda olacak. Merdivenler. Merdivenler koymasız biliyorum ama e, olacak o kadar. Şöyle. Kırmızı burun yukarı baksana. Yukarı bak kırmızı burun. Hey kırmızı burun. Yukarı baksaydın ya. Öyle değil. Daha da yukarı. Ne yazdın sen? Ho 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 ho. Başka? Ben dedim. Ee ben ne? Ben ne? Ben ne? Nereye gidiyorum? Hey kırmızı burun. Neredesin? Kırmızı burun oyundan ayrıldı. Ee, arkadaşlar bekleyin, hemen bağlayalım. Tekrar. Kırmızı burun oyuna geliyor. Aha geldi. Kırmızı burun. Hey. Neden ayrıldı kırmızı burun? Dur bekle bir kırmızı burun. Sana yapacağımı biliyorum ben. Bir dakika kırmızı burun bekle. Dur bekle bir. Kırmızı burun. Sana bir sürprizim var. Kırmızı burun bizi izlemedi. Cezasını buldu. Kırmızı burun. Hey. Ne diyeceğim? Ne diyeceğim ne? Ne diyeceğim? Yazsana. Hey kırmızı burun. Evet, kırmızı burun sadece dolaşıyor. Ben hemen e, ev yapımına devam edeyim. Kırmızı burun bu arada bir şeyler yazar. Şöyle.
Kırmızı burun yazdın mı? Kırmızı burun yazdın mı? Ben sıkıldım mı? Gel o zaman ev yap. Dur bekle bekle bekle. Bekle. Sana blok vereceğim dur. Sana blok vereceğim. Ev yap sen de. Al bloğu. Al. Dur bekle, seni de hayat yaratıcı moduna alayım. Tamam. Gel uç bakalım gel. Sen de orada bir şeyler yapsana baba. Sen de orada yap. Bak bak. Ee, kırmızı burun şu anda ne yaptığını bilmiyor. Dur yardım edeyim. Al. Aa, fişek patladı, haberi yok kırmızı burun. Ee, şurası tam olmadı. Heh, şimdi oldu. Ne yapıyorsun kırmızı burun? Neyse ben kendi yapıma devam edeyim. Şöyle bir dinlenme balkonu olsun. Şuralarda tutamaç var. Aşağıya sarkarak bakmak için. Şöyle bir blokluk olsun. Böyle olmaz. Kırmızı burun ne yapıyorsun? Tamam. Benim yapım bitti. Böyle benim yapım. Kırmızı burun aşağıdan su sesi geliyor. Yoksa ee, suya mı gidiyor? Nereye gidiyorsun acaba? Kırmızı burun neredesin? Dur bekle. Komut yazacağım. Şimdi kimi? Kırmızı burun nereye? Mete. <laughs> Kırmızı burnu yanıma ışınladım. Ne diyorsun ne? Ne diyorsun? Sohbetten yaz. Yaz sohbetten. Dur bekle, şuradan da yazabilirsin. Dur. Heh. Yaz oradan. Ne yazacağım acaba? Ne yazacağım kırmızı burun?
Kapı çaldı, ben gidiyorum mu? Ne kapısı kırmızı burun? Senin evin yok da. Dur bekle, ben sana yapacağım bizim. Bekle. Kırmızı burun sen de bir şeyler yapsın. Ya bak. Bekle bir kırmızı burun. Bekle. Sen bekle bir kırmızı burun. Ben sana ne yapacağım şimdi? Dur bekle. Şunu da alalım hemen. Kırmızı burun bekle bir. Bekle bekle. Ne yazıyorum tabelayla? Ne yazmaya çalışıyorum? Kırmızı burun şu anda e, delirdi. Kafayı yedi. Bu oklar heh, buradaymış. Şimdi kırmızı burun burunun kafasına ok atacağım. Değil mi kırmızı burun? Değil mi? Kırmızı burun bak bana. Kırmızı burun baksana. Bak bak yukarıdayım yukarıda. Yukarı bak. Bekle. Dur bekle, bu kadar sana atmak yeter. Bir de evime atayım ben. Tamam. Kırmızı burun hadi yapıya devam et. Bloğun bitti. Dur sana şunu da yapacaktım dur. Helyum, helyum gazı iyileştireceğim sana. Dur bekle. Helyum gazıyla oynayalım birazcık. Ne kırmızı burun? Ya da hidrojen gazıyla oynayalım. Olur mu? Hidrojen. Hidrojen gazıyla bir şeyler yapalım. Kırmızı burun? Neredesin? Evet arkadaşlar, kırmızı burun ee, şu anda e, oyundan çıktı. Görüşürüz kırmızı burun. Ee, bu video bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bekleyin, son hareketimi de yapayım ben.
Hemen görüşürüz. Hemen son hareketimi yapayım. Aa, e, görüşürüz.